Arkadaşlar merhabalar. Tabii içeride ve dışarıda olup bitenleri sizlere anlatabilmek, aktarabilmek için geniş bir basın taraması yapıyoruz. Gerek ulusal, gerekse küresel basını tarayarak gündemde ne var, devletler neye hazırlanıyor, hangi konular ön plana çıkıyor? Elbette bunun sıralamasını bakıyoruz, sıralamasını yapıyoruz. Şimdi bugünlerde baktığımız zaman özellikle Avrupa basını olası bir Rusya-Avrupa savaşına hazırlıkla meşgul olduğunu görüyoruz. Ve Almanya, bununla ilgili video analiz yaptım zaten. Almanya istihbaratı açık net şekilde bir savaş uyarısında bulundu. Yani olası bir Rusya-Avrupa savaşından bahsediyorlar. Dolayısıyla diğer devletler de, Avrupa devletleri de adeta sıraya girmiş durumda. Mesela İsveç Savunma Bakanı da açık net şekilde NATO üyesi ülkelerin vatandaşlarını savaşa hazırlamaları gerektiğini açık net şekilde belirtti. Yine mesela Danimarka, işte kadınların da askere alınabileceği, zorunlu askerliğin getirilebileceği konusunda tartışmalar yaşanıyor. Ama en ilginç tartışmalardan birisi de Rusya'da yapılıyor. Rus Dışişleri İstihbaratı, yani Dış İstihbarat Servisi enteresan bir açıklama yaptı ve dedi ki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez bu kadar savaşa yaklaşmış durumdayız. Küresel bir savaşa ve koşullar adım adım oluşturuluyor. NATO'yu suçladılar tabii, suçluyor. Dolayısıyla genel olarak hem Avrupa'da hem Rusya'da bir küresel savaştan bahseden gündem var. Ama bir başka gündem daha var ki bugün ondan bahsedeceğim. Değerli dostlar, o gündem de İsrail'de tartışılan Türkiye gündemi. Gerçek anlamda bir Türkiye korkusu var. Ve Netanyahu'nun Knesset'te, yani İsrail parlamentosunda yapmış olduğu, kapalı oturumda yapmış olduğu açıklamalar. Tabii ki gizli olarak kalan bölümleri var ama İsrail basını bu gizli olan bölümlerden birkaç cümle dışarı sızdırdı. O cümlelerin içerisinde Türkiye başta geliyor ve büyük bir Türkiye korkusu olduğu net olarak ortaya çıkıyor. Şimdi hatırlarsanız işte 20 maddelik bir Donald Trump anlaşması, ateşkesi yapıldı. Bu ateşkeste Türkiye garantör ülke olarak masaya oturdu ve imza attı. Yani işte Mısır, Katar ve aynı zamanda da Amerika Birleşik Devletleri oturdu o masada garantör ülke olarak imza attılar. Ve bu ateşkes sonrasında Gazze'nin yeniden imarı, bu imarda, bu onarımda kimin yer alabileceği, yine burada kurulacak barış gücünde hangi devletlerin yer alacağı gibi konular da o masada tartışıldı. Yani Türkiye, İsrail'in ısrarla istemediği halde o masada yer aldı ve dolayısıyla Gazze'nin yeniden imarında ve Gazze'nin güvenlik konusunda ana aktörlerden biri haline geldi. Fakat Görüyoruz ki şimdi İsrail'de büyük bir rahatsızlık oluşmuş. Netanyahu asla ve asla kırmızı çizgimiz dediği Türk askerini orada görmüyoruz diye parlamentoda açıklamalar yapıyor. Ve muhalefet çok ciddi tepki gösteriyor ve diyor ki Türkler girdiği yerlerden çıkmaz. Örnekler veriyorlar. Efendim işte Libya'yı örnek veriyorlar, Suriye'yi örnek veriyorlar, Irak'ı örnek veriyorlar, Somali'yi örnek veriyorlar. Yani ciddi anlamda bir korku sarmış. Bu korku Osmanlı'nın yeniden canlandırılabileceği korkusu ve açık ne şekilde diyorlar ki yeni tehdit, bakın Netanyahu'nun cümlesi, yeni tehditler ortaya çıktı diyor. İran vardı diyor. Efendim işte Hamas vardı diyor. Orta Doğu'da Hizbullah vardı diyor. Ama şimdi yeni tehditler ortaya çıktı ve yeni tehditlerle mücadele etmek zorundayız. Bu İsrail'in beka sorunudur diyor. Ciddi bir Türkiye korkusu var. Burada açık açık Türkiye demiyor ama yeni tehdit olarak Türkiye'yi kastettiği İsrail basınında yazılıp çiziliyor. Bakın Jerusalem Post gazetesi, Maarif gazetesi, efendim diğer taraftan işte Shalom gazetesi ve yine çok bahsettiğim Hayom gazetesi. Bunların her birisi de bu söylediklerimi manşetlere taşımış. Mesela Hayom gazetesi daha önce ifade ettim. Mossad bağlantılı bir propaganda gazetesi. Türkiye ile ilgili geniş bir dosya hazırladı ve Netanyahu'nun, muhalefetin Türkiye'nin Gazze'ye girerse çıkmayacağı konusunda çok ciddi tereddütlerinin olduğu ve Türkiye'nin asla Gazze'ye girmesini istemedikleri halde Donald Trump'la Erdoğan arasındaki samimiyetin bunu gerektirdiği, dolayısıyla yani Donald Trump'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dostluğu sayesinde Türkiye'nin Gazze'ye girebileceğini ifade ediyorlar. Şu anda bunun pazarlığı yapılıyor. Biliyorsunuz işte gerek damadı Kushner, Donald Trump'ın damadı Kushner ve Steve Witkoff, yani Orta Doğu temsilcisi ABD'nin İsrail'deydi. Önemli görüşmeler yaptılar. Netanyahu'yla görüşmeler yaptılar. Netanyahu bu görüşmelerde Türkiye tırnak içerisinde Türkiye tehdidinden bahsettiği ifade ediliyor. Yani Türkiye'nin hem Suriye'de hem Doğu Akdeniz'de hem de Gazze'de ve hem de Orta Doğu Afrika'da çok ciddi atılımlar yaptığını ve İsrail'i kuşatma projesi planı çerçevesinde hareket ettiğini ifade ediyor. Sadece Netanyahu değil, özellikle ana muhalefet partisi Türkiye'nin Gazze'de bayrak göstermesi, Gazze'nin imarında ve Gazze'nin güvenliğinde ve barış gücünde yer alması kırmızı çizgimizdir diyor. Eğer Türkler buraya girerse tırnak içerisinde zaten diyorlar Hamas'la bağlantıları var. Zaten efendim Müslüman kardeşlerle ilişkileri var. Gazze'de yeni bir yapılanma oluşturarak İsrail'i tehdit edecek bir durum ortaya koyabilirler. O yüzden de hani bir sarı hat vardı. Bu anlaşma gereği işte esirler karşılıklı değiştirildikten sonra İsrail sarı hatta çekildi. O sarı hatta şimdi beton örüyorlar. Beton bloklar yerleştiriyorlar. Aslında anlaşmada böyle bir şey yok. Yani o sarı hat esasında değişebilecek hat olarak belirlenmişti. Önce mavi, sarı, sonra işte geri tamamen çekilme. İşte bu sarı hatta beton arme duvarlar yapılması, oraya beton bloklar yerleştirilmesi İsrail'in kalıcı olarak burayı işgal edeceği değerlendirmeleri yapılıyor ki zaten muhalefet de bunu söylüyor. Yani buraya diyor uluslararası barış gücü gelmesin. İşte Azerbaycan, Mısır ve Türkiye'den oluşacak 4000 kişilik bir 4000 askerden oluşan bir barış gücünden bahsediliyor. Henüz detayları net değil. Ama Türkiye yardım kuruluşlarıyla Gazze'ye girdi biliyorsunuz. Özellikle mesela bu İsrailli askerlerin cesetlerinin çıkarılması, yıkılan binalar arasında altında kaldığı ifade edilmişti Hamas tarafından. Şimdi bunlarla ilgili Türkiye bakın arama kurtarma çalışmaları için Gazze'ye girdi. Orada kepçelere ve o iş makinelerine takılan Türk bayrakları belli ki İsraillileri, İsrail hem yönetimini hem muhalefetini ciddi anlamda rahatsız etmiş. Mesela değerli dostlar örnek vereyim. Şimdi Netanyahu Knesset'te konuşma yapmış ve demiş ki yeni tehditler ortaya çıkıyor. Yeni tehditler başlıklı konuşma yapmış. Türkiye nüfuzunu artırıyor. Gazze'ye yerleşmesi kırmızı çizgimizdir. Gazze'deki Türk askerinin varlığı kırmızı çizgimizdir. Ve bu Kushner ile ABD Orta Doğu temsilcisi Steve Witkoff'la görüşmüş. Bu konuyu efendim Trump'ın bir kez daha düşünmesi gerektiğini ifade etmiş. Bakın korkuyu görüyorsunuz. Türkler buraya girerse bir daha çıkmaz. Suriye'de yaptıklarını, Irak'ta yaptıklarını, efendim Libya'da yaptıklarını burada da yaparlar diye açık net şekilde Türkiye korkusu salmış İsrail'i. Ve Netanyahu'dan başka bir kişi daha konuşuyor. Önemli bir kişi o da. Bizi de beni de takip ediyor. Açık söyleyeyim, Twitter hesabımda takip eden bir İsrailli bakan. Adı, şimdi ünvanı şu: İsrail Diaspora ve Antisemitizmle Mücadele Bakanı. Adı ne? Amisha Şikli. Amisha Şikli Antisemitizmle Mücadele ve Diaspora Bakanı şöyle diyor. Erdoğan'ı ifade ederek, Cumhurbaşkanımızı işaret ederek şöyle diyor.
Batı ve İsrail'in yeminli düşmanı şimdi Gazze'de bayrak gösteriyor. Bunu kim söylemiş? Bakın kaynakla veriyorum. Jerusalem Post gazetesine girip bakabilirsiniz. Bu haberi okuyabilirsiniz. O yüzden birileri şöyle diyebilir. Ya nereden çıkıyor falan filan. Kaynaklarını da vereyim. Ve aynı zamanda devam ediyor, ekliyor. Takım elbiseli cihatçı diyor Cumhurbaşkanı'na. Çünkü diyor Suriye'de efendim işte Ahmet El Şara'yı destekliyor. Efendim işte Gazze'de de diyor Hamas'ı destekliyor. Müslüman kardeşleri destekliyor. Bütün amacı İran gibi, hatta diyor İran'dan daha büyük tehlike oluşturmak için vekilleri kullanıyor diyor. Ama bütün amaçları Osmanlı'yı yeniden canlandırmak, Orta Doğu'ya yeniden hakim olmak, İsrail'i kuşatmak diyor. O yüzden de asla ve asla Türkiye'nin Gazze'de bayrak göstermesine, asker bulundurmasına burada izin verilmemelidir diyor. Ciddi anlamda bir korku sarmış. Şimdi yine devam ediyor mesela, diyor ki ne kuzey ne güney sınırımızda Türk varlığına asla müsamaha gösterilemez. Suriye'de büyük bir güç mücadelesi var. Burada Arapları yanımıza almak zorundayız. Burada biraz duralım. Bakın şimdi tehdit ve tehlikenin ve oyunun ne kadar büyük, ne kadar efendim böyle adice oynandığına iyi bakmak lazım. Şimdi hatırlarsanız Türkiye Suriye'de gerçekten beka mücadelesi veriyor. İşte Bahçeli'nin efendim bugün yapmış olduğu grup toplantısında yapmış olduğu açıklama. O terörsüz Türkiye meselesinde çizilen sınırlar ve bu sınırları aşmak isteyen bir akıl ve alma verme yok dedikleri halde pazarlık yok. Sadece Türkiye'nin içine dönük, Türkiye'yi karıştırmaya dönük, etnik yapı üzerinden karıştırmaya dönük alınan bir tedbir olduğunu ifade ediyor Bahçeli. Ama bunu efendim anayasanın 66. maddesinin değiştirilmesi, özellik istenmesi Suriye'de ve Türkiye'de. Bütün bunların bir oyun olduğunu, bunlar anlaşmada ya da bu terörsüz Türkiye meselesinde olmadığı halde birileri tarafından ortaya atılarak bir başka zemin oluşturulmak istendiğini söylüyor. Şimdi İsrail'in tedirginliğine, İsrail'in böyle korkaklığına, karamsarlığına baktığınız zaman bunların nereden kaynaklandığı açık net şekilde ortaya çıkıyor. İsrail hem Suriye'de hem Filistin'de yani Gazze'de hem Kıbrıs'ta Türkiye'yi çok ciddi bir rakip olarak görüyor. Korkuyor. Çünkü kendisini Orta Doğu'nun merkezi olarak görüyor ve bütün planları da buna göre yapıyor. Ama o kadar çılgın hamleler yaptılar ki artık Donald Trump bile bunlara tahammül edemez hale geldi. Ve Türkiye, Donald Trump biliyor ki Türkiye'siz Orta Doğu'da barış olmaz. Türkiye'siz Suriye'de barış ve düzen olmaz. O yüzden de Türkiye'de ihtiyacı var Donald Trump'ın. Türkiye'yi o yüzden işin içerisine katıyor Ama şimdi görüyoruz ki İsrail'de ciddi bir tedirginlik var. İsrail derin aklında ciddi bir korku var. Türkiye'yi yayılmacı olarak nitelendiriyor. Aynı şekilde yine Yunanistan basını da paralel olarak aynı şeyleri söylüyor. Mesela Kıbrıs'ta bir seçim yapıldı. Bu çok kritik bir seçimdi. Defalarca üzerinde durdum. Evet, tabii ki seçimlere herkes saygı duymak zorunda. Demokratik yapılan seçimler herkesin başı gözü üzerine kabul edilmesi gerekir. Ama işte Kıbrıs'ta federasyonu savunan, efendim orada Türk kimliğini, Türk askerini buradan sürüp çıkarmak, silmek isteyen bir güruh oluştu. Ve bu güruh efendim işte o Cumhurbaşkanı adayının kazanmasıyla birlikte dili uzadı ve oradan Türk Büyükelçiliği'nin efendim istenmeyen adam olarak sürülmesini ve artık Kıbrıs'ın Rumlarla birleşerek Avrupa Birliği'ne girmesi gerektiğini söyleyen bir güruh oluştu. Bu tehlikeli. Bu İsrail dilidir. Açık söylüyorum ama kimse karamsarlığa düşmesin. Kim kazanırsa kazansın. Buradan net söylüyorum, net söylüyorum. Kıbrıs'ta Türkiye Cumhuriyeti Devleti dış politikasına aykırı, geleneksel devlet politikasına aykırı hiçbir gelişmeye izin vermez. Evet, seçimler kazanılabilir ama Türkiye'nin dış politikası dışına çıkılırsa, orada tek devlet adı altında işte adayı Rumlara teslim etmek, İsrail'e teslim etmek isteyen bir yapı oluşursa 74'te ne yapıldıysa yine yapılır. Açık söylüyorum. O yüzden burada da dikkatli olmak lazım. Ama ben her şeye rağmen yeni kazanan Cumhurbaşkanı olan Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'nin politikalarının dışında politika yapamayacağını ve iktidarda olduğu sürece ona kırmızı kitabın bazı kritik cümlelerinin hatırlatılacağını net olarak söyleyebilirim. O yüzden de dikkatli olmak lazım. İşte mücadele büyük esasında. Sadece Gazze'de değil, sadece Filistin'de değil, sadece efendim Suriye'de değil. Bakın Türkiye'yi nüfuz alanı olarak Orta Doğu, Afrika, Balkanlar, Asya olarak görüyor İsrail. Ve asıl tehdit ve tehlikenin, yeni tehdit dediği şeyin de Türkiye'nin bu nüfuz alanının genişlemesini kastediyor. Yakında tekrar söylüyorum. Bu Gazze meselesi, ateşkes, şu bu bittikten sonra, sular durulduktan sonra İsrail'in asıl meselesi, önemli meselesi Suriye olacak. Şu anda devam ediyor zaten. Suriye'yi bölme, parçalama planı masaya getirildi. Şu anda Türkiye'yi bugüne kadar oyaladılar. Özellikle Amerikan Büyükelçisi Tom Barrack, Ankara Büyükelçisi. Türkiye'yi güzel cümlelerle oyaladı. Şimdi eveleyip geveleyip ağzında özerklik lafını eksik etmiyor.
Demek ki proje bitmedi, plan bitmedi. Türkiye'nin zayıf anını bekliyorlar ve Türkiye'nin elini ayağını Orta Doğu'dan, Suriye'den, şuradan buradan çekerek Anadolu'nun içerisinde meşgul olmasını istiyorlar. Ama artık o dönem geçti. Bakın ciddi anlamda şunu söylemek isterim. İçeride hükümetin her türlü programını, her türlü eylemini, ne bileyim yani icraatlarını eleştirebilirsiniz ki eleştirmek hakkınızdır, demokrasi vardır. Ama yurt dışında dış politika konusunda Türkiye şu anda çok ciddi bir mücadele veriyor. Bu mücadelede muhalefetiyle, iktidarıyla bir olmaz isek yarın Türkiye'de bakın ciddi olaylar yaşanabilir. Yarın Türkiye ile ilgili çok ciddi projeler hayata geçirilebilir. Suriye üzerinden Türkiye'nin parçalanması gündeme gelebilir. O yüzden dış politikada görüşümüz, düşüncemiz, partimiz ne olursa olsun Türkiye'de bir ve beraber olmak durumundayız. İsrail Türkiye'yi ciddi olarak tehdit görüyor ve eninde sonunda Türkiye ile karşılaşacaklarını ve Türkiye ile bir kaçınılmaz savaşın içerisine gireceklerini zaten yazarları, çizerleri ve daha önemlisi Netanyahu'nun kurmuş olduğu, resmi olarak kurmuş olduğu Nagel Komisyonu açıklıyor. En büyük rakibimiz Türkiye diyor. Şu anda Türkiye'nin Gazze ile ilgili çalışmaları diyorlar ki Türkiye buraya sivil de girse Gazze'ye, bakın bu çok önemli. Daha önce bununla ilgili üstü kapalı sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştım. Dedim ki Türk devlet aklını yabana atmayın. Geç çalışabilir, bazı şeylere duyarsız kalabilir ama hiçbir şey yapmadığı anlamına gelmez. Ve demiştim ki Türkiye mutlaka o masada olmalıydı, olmalı ama eninde sonunda bu Gazze ihalesi Türkiye'ye kalacak. Ha bu şu demek değil. Ya başımız ağrıyacak, buraya girmeyelim, bu işlerle uğraşmayalım anlamında söylemiyorum. Arap ülkelerine ne kadar güvenilir, güvenilmez diye bakmak lazım. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan bakın bu ateşkesle ilgili yapılan görüşmelere, Mısır'da yapılan görüşmelere katılmadı. Sonra anladık ki el altından İsrail'le görüşüyorlar. Çünkü orada Hamas'ın tamamen yenilmesini istiyorlar. Ve hele hele Türkiye'nin ne Suriye'de ne de Gazze'de olmasını istemiyorlar. Niye? Diyorlar ki bakın emin olun şunu söylüyorlar. İsrail'i Türkiye tercih eden Arap ülkeleri var. Adını söylemeye gerek yoktur. Onlarda da büyük bir korku var. Çünkü kariyerlerini, geleceklerini Amerika'ya bağlamışlar, İngiltere'ye bağlamışlar, İsrail'e bağlamışlar. Ama eninde sonunda Türkiye'de bağlayacağı günler gelecek. Niye? Türkiye yoluna bakıyor. İşte o yüzden de Türkiye'nin Gazze'de gerek AFAD'la gerek diğer sivil toplum kuruluşlarıyla orada olması gerçekten de çok önemli. Türkiye'nin, Türklerin girdiği yerde inşa, imar çalışmalarının yapıldığı, efendim orada bir yaşam alanlarının oluşturulduğu, dirilmenin, dirilişin varlığını herkes biliyor. O yüzden de korkuyorlar.
Ve Türkler buraya yerleşirse sınır olacaklar. İşte ne kadar korkarlarsa korksunlar. Korkunun ecele faydası yok. Türkiye hem Orta Doğu'da hem Afrika'da hem Asya'da hem Balkanlar'da ciddi anlamda nüfuz elde ediyor ve çalışıyor. Çalışmaya da devam etmesi lazım. O yüzden de bu korku tabii sıradan bir korku değil. Gazze'deki bu savaş sonrası, katliamlar sonrası yine mücadele nereye kayacak? Kıbrıs'a kayacak. Bakın Kıbrıs üzerindeki emellerinden vazgeçmiyorlar. Ve yine Suriye'ye kayacak. O yüzden de Netanyahu'nun korkuları bir çılgınlığa dönüşebilir. Bunu da yazıyor İsrail basını ve diyor ki Netanyahu 2026 yılında seçime gidecek normalde. Baskın seçim yapabilmek için bir çılgınlık yapabilir. İran'a zaten tekrar saldıracakları yazılıp çiziliyor. Ama Türkiye'ye karşı kısmi bir zafer elde etmek için Kıbrıs'ta bir hamle yapabilir. Doğu Akdeniz'de bir hamle yapabilir ve Suriye'de Türkiye'yi zorda bırakacak ve Türkiye'ye efendim derin bir mesaj verecek çılgın bir hamle yapabilir. Buna karşı Türkiye'nin de dikkatli olması gerekir. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.